Aklınızı kaybetmiyorsunuz. Kulağa gerçekten internetin daha kötü bir versiyonu gibi geliyor. Eğer Metaverse'ün bir milyarder saçmalığı olduğunu kalbinizin derinliklerinde biliyorsanız deli değilsiniz. Bu şeyleri satan insanlar sizin bilmediğiniz bir şey biliyorlarmış gibi gelecek olduklarına o kadar inanmış göründüklerinde böyle hissedebileceğinizi biliyorum. Bu his geçmeyecek. Önümüzdeki 10 yıl boyunca hepimiz kendimize tüm dünyanın en az haftada bir kez delirmiş olup olmadığını soracağız. Ancak iyi haber şu ki Metaverse ve teknoloji başkasının zararına sevinme üretici olacak. Hepimiz 21. yüzyılda çevrim içi olmanın tek gerçek ifadesinin canlı özellikleri olacağız. 1. Metaverse saçmalık çünkü zaten var ve buna internet deniyor. Epic'ten Tim Sweeney ve Facebook'tan Mark Zuckerberg Metaverse hakkında konuşurken öncelikle bilim kurgu yazarları tarafından yaratılan siber uzayın temel vizyonlarından yararlanıyorlar. 80'ler ve 90'ların başlarındaki kitaplar o sırada bilgisayarların neler yapabileceğini anlatıyor ve 10 yıllar sonrasını hayal ediyor. Teknoloji sektöründeki insanlar uzun zamandır bu Metaverse vizyonunu takip ediyor. Ancak gerçek Metaverse olarak nitelendirilen vizyonlara bir bilim kurgu vizyonunun peşinde. Sanal bir dünyanın içinde olmak hiçbir zaman gerçekten önemli bir kısım olmamıştır. Teknoloji şirketleri artık şu temel gerçeğe karşı şekilde milyarlarca dolar harcıyor. İnternette yaptığımız çoğu şey için bir monitörün karşısına oturup yazmak çok uzun bir süre daha en pratik arayüzümüz olacak. World Wide Web'in 90'ların ortalarında popülerleşmesinden bu yana siber uzayın mükemmel işlevsel bir versiyonuna sahibiz. Milyarlarca cihaz aynı anda bağlandığında, her yerden bilgiye erişilebildiğinde ve insanları sadece saniyeler içinde birbirine bağladığında Metaverse'ü yarattık. 2003 yılında her şeyi yapabileceğiniz sanal bir dünya oluşturuldu. Veya Second Life'ın yerine World of Warcraft gelebilir. Bildiğimiz şekliyle internet Metaverse tabanından çok daha büyük çünkü sadece tek bir paylaşım ortamı yok. İnternet oluşturmak istediğimiz geniş sanal dünyalar için bir bağlantı ortamından çok daha esnek. Bilim kurgu metaverse'lerinin peşinden koşan teknoloji milyarderleri neden bu kurgusal sanal gerçekliklerin harika göründüğünü ancak günde 12 saat bu metaverse'lerin içinde yaşamanın cehennem olacağını anlamıyor. Bu gerçekten tartışılması gereken bir konu. 2. Metaverse saçmalık çünkü teknoloji devleri Cyberpunk'ın distopik olduğu kısmını kaçırdı. NFT'lerden, kripto para biriminden veya 2021'in teknoloji dünyasına bağlı diğer beyin eritici saçmalıklardan daha fazlası burası. En sinir olduğum kısım. En azından Epic ve Facebook gibi şirketlerden gelen Metaverse oluşturma çabası tamamen genç bir çocuğun bilim kurgu okumasına dayanıyor gibi gözüküyor. Eylül 2021 Washington Post röportajında Tim Sweeney reklamcılığın geleceğini hayal etti. Metaverse'de varlık göstermek isteyen bir otomobil üreticisi reklam yayınlamayacaktır. Arabalarını gerçek zamanlı olarak dünyaya bırakacaklar ve siz onu etrafta sürebileceksiniz. Arabaların orada burada oynanabilir olmasını sağlamak için farklı deneyimlere sahip birçok influencerlarla çalışacaklar ve hak ettiği ilgiyi görecek açıklamasında bulundu. Ancak sanal bir araba sizi nasıl cezbedebilir? Bunu bir düşünmenizi istiyorum. Bu ticari bir rüyadır, gerçeklik değildir. Eğer Facebook yani Meta, Metaverse'ün en önemli itici güçlerinden biri ise O zaman elbette reklam yüklü haber akışında yeni bir dönüşe sahip olacaktır. Ve Epic bir şekilde kendi metaverse'ünü oluşturmuş olsaydı yine de kendi çıkarlarını ve her şeyden önce karını desteklemek için inşa etmiş olacaktı. Devasa bir teknoloji şirketinin kötü adamlar olmadan metaverse inşa etmesinin hiçbir yolu yoktur. 3. Metaverse saçmalık çünkü vaat edilen çapraz uyumluluk aslında çalışmıyor. MMO emektarı Raph Koster kısa süre önce oyun nesnelerinin nasıl çalıştığını anlatan bir dizi makale yazdı. Şu anda sanal bir dünyada eşyaların neler yapabileceğine dair standartlar yok ve onları istememeliyiz. Standardı belirleme eylemi aynı zamanda limiti belirlemektir. Bu da yaratıcılığı büyük ölçüde engeller. Çok fazla olasılık var açıklamasında bulundu. Teknik olasılık örneğin bir elma kadar basit bir şeyle bile tasarım zorluklarına kafa tutuyor. Örneğin yiyecekleri yeni bir dünyaya taşıyorsanız ve yemek yemek sağlığı geri getiriyorsa bu hiç iyileşmemeniz gereken bir oyunun dengesini gerçekten bozabilir. Veya bir hayatta kalma oyunu tek bir gıda değeri yerine gerçek besin değerlerini isteyebilir. Şu anda bu teknolojiyi abartan insanlar sanki doğru terimleri kullanmak bir fikri gerçeğe dönüştürebilirmiş gibi bu sorunlarla boğuşmayan normal oyunlar yapma konusunda bile çok az deneyime sahipler veya hiç deneyime sahip değiller. 4. Metaverse saçmalık çünkü kimse bunun neden daha iyi olduğunu açıklayamıyor. Dünya gezegeninde yaşayan biri Metaverse'ün gerçekten insan etkileşiminin geleceği olduğuna beni ikna edebilir. Ancak şu ana kadar açık ki Metaverse deposunu kuran Zuckerberg'ler ve Sweeney'ler neden var olması gerektiğine dair ikna edici herhangi bir argüman olmadan bunun gelecek olacağını iddia ediyor. Zuckerberg, Metaverse'ü sadece ona bakmakla kalmayıp deneyimin içinde olduğunuz somutlaştırılmış bir internet olarak adlandırıyor. İnterneti daha önce kullandı mı? Ne kadar somutlaştırmak isterdiniz? Zuckerberg monitör ve telefon ekranları hakkında bir sürü saçma şeyler konuşuyor. Ancak ekranların en güzel yanı tam bir duysal daldırma değil, yalnızca dikkatinizin bir kısmını gerektirmeleridir. 1,5 saatlik açılış konuşmasında Facebook'un Metaverse'te yaşamak için sunduğu tek gerçek fikir evinizin sanal bir versiyonuna sahip olmak, sanal toplantılara katılmak ve fiziksel bir çalışma alanı yerine sanal bir çalışma alanına sahip olmaktı. Metaverse deposundaki çok fazla gelişme, gerçek dünyada zaten sahip olduğumuz şeylerin daha kötü versiyonlarını yeniden yaratmaya odaklanıyor. Görünüşe göre bu Metaverse akımı insanlara aynı saçmalığı satmak için başka bir yol. Bu yılın başlarında yapılan bir röportajda Sweeney, Metaverse'ün öldürücü özelliğinin siz ve arkadaşlarınızın birlikte harika sosyal deneyimler yaşaması ve 3 boyutlu bir dünyada olmanız, birlikte etkileşim kurmanız olacağını söyledi. Örnek olarak Fortnite kullanıyor. Peki ya Metaverse bu deneyimi daha iyi hale mi getirecek? Onlarca yıldır oyun oynuyoruz ve sohbet ediyoruz. Tüm eğlenceyi tek bir Metaverse evreninde birleştirmeye çalışarak gerçekten ne kazanmalıyız? Somutlaştırılmış internette yaşamak istemiyorum. Çünkü dokunsal doyum dünyayı nasıl deneyimlediğimizin çok büyük bir parçası. Ve bir fareyi tıklamak boş bir havada parmak tabancası yapmaktan daha iyi hissettiriyor. Teknoloji şirketleri Metaverse'ü zorlamaya devam edecek ve sonunda hepimiz bununla uğraşmak zorunda kalacağız. Ancak bu arada her adım kesinlikle saçma geldiğinde aklınızı yitirmiş gibi hissetmeyin. Bana göre Metaverse kesinlikle bir saçmalık. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olup like atabilirsiniz. Teşekkürler.